Selamünaleyküm ustam, kolay gelsin.
Aleykümselam Ramazan Ustam, hoş geldin.
Bu icadı sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım.
Bakın arkadaşlar, dal kırma makinesi yapmış ustam. Ustam tamamen senin şeyin mi?
Tamamen benim, motor hariç. Motoru hurdacıdan aldım.
Motoru hurdacıdan aldın.
Evet, su motoru, pancar motoru ufaklardan, eski benzinli.
Ne motor ustam bu? Benzinli pancar motoru.
Evet, evet. Şu bıçaklarını falan kestirdim demircide.
Tamamen kendin yaptın değil mi?
Kendim, tamamen kendim yaptım. Kestirdim, ağızlarını yaptım, su verdim bunlara. Isıttım. Ağızlarını yaptıktan sonra tabii çelikleştirdim yani, öyle diyeyim ben.
Bozulmasın diye.
İşte davlumbazlarını yaptım. Sağlı sollu.
Yani şu koruma yerlerine.
Koruma yerlerini, evet. İner bu. Bu, bu çıkar bu. Çıktı bak, görüyorsun. Şeydi. Basit yani, çok basit.
Geçmeli.
Geçmeli, çok basit. Hatta takıyorum şöyle. Taktım. İşte odunlarımızı görmek isteyen odunlarımız var. Oradan birkaç parça odun getir. İko. Kırık kesilmişlerden.
Şimdi çalıştırdığımız zaman görürüz onları.
Çalıştıracağız. Çalıştıracağız da.
E buraya bir de gaz kolu yaptın.
Evet, kazgolu yaptım. Bak, takip et beni şimdi. Buradan başlıyoruz. Yürüyor. Buraya sistem yaptım bak. Hatta çekiyorum bak gazı. Siz onu göster.
Evet.
Bu el gazı.
Bu şekilde doğruyor abi odunları.
Odunları bu şekilde doğruyor.
E, bayağı da güzel yapmış ya.
İşte beş santime kadar doğruyor.
Kesiyor. Bir çalıştırıp bakabilir miyiz usta?
Yani şu tabi çalıştıralım. Ekle çalıştırıyorum. Abi buradan veriyorum. Buradan burayı çektim. Debriyaj görev yaptırdım burayı. Kayışı gerdiriyorum.
He, bilyalı gerdirme yaptı.
Tabii yoksa motor zor çalışıyor.
Evet.
Normalde böyle gevşek olmazsa motor zor çalışıyor.
Anladım.
Onu çalıştıktan sonra gerdiriyorum kayışı. Odun atsın mı?
Atsın.
At odun.
Bir odun at bakayım.
Bir. Artık söküyor.
Oradan gazını ayarlayabiliyorsun.
Ayarlayabiliyorum tabii. Fazla ver, fazla kalın odunlarda fazla gaz veriyorum. İncelerde gerekmez. İncelerde gerekmiyor.
Odunu itmene de gerek kalmıyor. Kendi çekiyor.
Gerekmiyor. Sadece ağzına veriyoruz.
Evet.
Sadece ağzına veriyorum.
Bakın arkadaşlar on numara.
Kesilen odunlarımıza bakabilir miyiz usta?
Tabii. Çıkartalım. Açalım şöyle ağzını. Şunu dökelim. Doldururuz geriye.
İyi güzel kesmiş ya. Tam sobalık yapmış.
Tam sobalık.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Ustam eline koluna sağlık.
Şu değil.
Yeni icatlar yeni icatlar geliyor mu?
Daha devamında gelecek bunların. Geliyor Allah izin verirse.
İyi, çekmeye devam ederiz.
<laughs> Tamam inşallah.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.